Tire Belediyesi ve İZSU uzun yıllardır her yağışta su baskınlarının yaşandığı Faik Tokluoğlu bulvarında çalışmalara başladı. Başkan Okuroğlu, bulvara yapılacak yağmur suyu taşıma hattı ile sorunu kısa sürede çözmeyi hedeflediklerini söyledi.
En kısa sürede de bu sorunu ortadan tamamen kaldırmayı planlıyoruz.
Tire'de yağışlı havalarda su baskınları sebebiyle ulaşımın aksadığı Faik Tokluoğlu bulvarında çalışmalar başladı. Geçtiğimiz yağışların ardından bölgede inceleme yapan Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, Faik Tokluoğlu bulvarında çalışmaların başlaması talimatını vermiş, yağmur suyu hattı için döşenecek borular derhal bölgeye sevk edilmişti. İZSU ve Tire Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bölgede kazı çalışmalarına başladı. Kazılan hat üzerine döşenecek borular aracılığıyla bulvar üzerinde biriken su yakındaki dereye taşınacak. Projeyle ilgili bilgi veren Başkan Okuroğlu, çalışmaların kısa sürede tamamlanarak su baskını sorununun çözüleceğini söyledi.
Her yağışta problem yaşanan bölgedeyiz. Faik Tokluoğlu bulvarındayız. Yağmur suyunu yer altına alma projesi İZSU ekiplerimiz ve Tire Fen İşleri ekiplerimiz bugün itibariyle çalışmalarına başlamış bulunmakta. En kısa sürede de çalışmalarımızı tamamlayarak kış aylarındaki özellikle bu bölgedeki yaşanan yağmur sularından oluşan sel baskınlarını önlemeyi hedefliyoruz. Yağmur suyu biliyorsunuz ki Derekahve bölgesinden başlayıp da şehrimizin 3 bölgesinde bulunan Mezba Deresi, Gençlik Deresi ve Yanıkkonak bölgesinden gelen dere ile birlikte yağmur suları aşağıya doğru, şehrimizin alt bölgelerine doğru birikme sağlıyor. Geçmişte de bu sorun çok büyük sıkıntılar da yaratabiliyordu. Gerek evlerin otoparklarına ve bodrum katlarına su basma ile ilgili. Biz de en kısa sürede bunları büyük yağmur suyu drenaj hatlarıyla, logarlarla, derelerle birlikte çalışmasını sağlayıp en kısa sürede de bu sorunu ortadan tamamen kaldırmayı planlıyoruz. Bu konuda da gerek fen işleri ekiplerimizin gerek İZSU ekiplerimizin proje ekipleri çalışmalarını yürütüyor. Bu süreçte İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay'a, İZSU Genel Müdürlüğümüze, Tire Fen İşleri Müdürlüğümüze halkımızın adına teşekkür ederim.